Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle karşınızdayım.
Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften.
Karşınızda yeni bölümüyle karşınızdayım hatta.
Might consider joining up myself.
Bunun çevrilmemiş olmasının sebebi de Dawnguard'la ilgili bir e, line, işte yazı olması. Şimdi ne yapıyorduk? Jarl'ın gözüne girmeye çalışıyorduk geçen bölümde bir ev almak için. Ta ebesi, şey dedesinin damında bir şey var. Oraya doğru yolculuk yapmamızı istiyor. At alsam da iyi olacaktı da. Attan önce eve ihtiyacımız var. Hem de evimizi kendimiz yaparak smithing'imizi de süper hale getirince harika olacak gerçekten. Şuradaki göl neden simsiyah? Çok enteresan. Şöyle ilerlemeye başlayalım. Gizlice ilerleyelim. Yaratıklar bizi basmasın. Burada bir şey var. Aa! Bu düşündüğüm şeyse içeride Allah. Spriggan. Güzelmiş. Orada bug'da kalman da gerçekten güzel. Vurmazsan tadından yenmez. Abi çok acıtıyorsun. Abi çok acıtıyorsun. Abi. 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 Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Yalnız okçuluğu geliştirmemiz lazım. Şeyi geliştirmemiz lazım esasında. Ee, tek elli silah. Çünkü suikastçilikte böyle şey de olacak. Ara ara daldığımız yerler. Vay namussuz. Gel buraya. Come on. Savaş mı istiyorsun? Senin ruhunu çalmak istiyorum kardeşim. O yüzden şunu yapmak zorundayım. Güzel. Ne varmış içinde? Burgu kök. Bir de demi- şey benim okum. Aa, bir dakika. Ha şuradaydı. Haydut arayalım. Şarap, maymuncuk. Aa, haydut, altın maymuncuk. Akekli bak bakır taç.
Güzel. Ama buranın işlevini çözemedim ben. Düşündüğüm şey mi diye düşündüm. Değil ama. Düşündüğüm şey Dragon Priest şeylerinin maskelerinin olduğu tapınaktı. Ama o değilmiş. Neyse, gider ayak bir tane ruh yakalamış olduk. O ruhu da şimdi hemen kullanalım. Tekrar yakalamak durumunda kalırsak şey <clears throat> silahlardan şöyle dolduralım. Bunu dolduralım. Ee, ya kara ruh cevheri dolmuş. Gene. Yok, mini ruh cevheri mi? Herhalde. Neyse, dursun şimdilik. Ee, şimdi şeye doğru gidiyoruz. Şurada Jarl'ın bize emrettiği haydutları ifadesini almaya. Oraya sessizce yaklaşacağız. Ee, çünkü sessizce atılan, işte fark ettirmeden atılan bir ok üç kat fazla hasar veriyor. Bu üç kat daha hızlı ölecekleri anlamına gelir. Yani düz mantık. Mat bir. Aa, geyik. Geyik. Geyik gitme. Geyik. Geyik kardeş. Çatal boynuzların varmış. Gerçekten çok yakışıklısın. Gel. Gel bir şey konuşacağız. Vuramadım mı ya? Aa bir dakika. on yedi tane Iron Arrow'um kalmış. Bu çok kötü bir şey. Şey yapmam lazım acilen. Diğer arrow'larla devam ederiz de bir şekilde gidip arrow yapmam lazım kendime. Ok yani. Daha uzakta galiba. Simge küçük olduğuna göre. Buraları hızlıca gidebilirim. Şurada bir çadır gibi bir şey var. O Stormcloak kampı mı oluyor ki? Aa, yaklaşıyoruz gibime geliyor. Zaten yürüyoruz. Haliyle yaklaşıyoruz da. Bir haritaya bakalım. Yaklaşmışız. Ha, zaten o kampı öldürmemiz lazımmış. Bu ne olmuş burası? Hey, atı öldürmüşler. At derisi alırım. Senin de derini alırım. Etini alırım. Yanık ceset. Allah kahretmesin. Mahvetmişler sizi ya. Bu nasıl olur? Nasıl bir namussuzluk bu? Domates. Gerek yok. Takılmazsam. Hah tamam. Çok korktum. Bug'da kaldım diye.
Dağın öteki tarafından bu. Bu kampa sağdan yaklaşmak istiyorum. Kampın girişi biraz daha sağ tarafta çünkü o yüzden. Ee, <clears throat> şöyle dağ tepeye tırmanıp yukarıdan onları haklayabiliriz. Bir de zehir falan varsa yanımızda onları da uygularız oklara. Şey yaparız. Suikastçıyız sonuçta. Hadi bakalım. Yutkunurken boğazımı ağrıtacak kadar, yani yutkunmayı sağlayan kasları ağrıtacak kadar zorlamışım kendimi kardiyo yaparken. Ama L Y S ile alınan kilo, kilolar pek kolay verilmiyor maalesef. Ee, acı yoksa nimet yok. Bizi görür gibi oldular. Şurada gözcüleri varmış. Hissetti bizi. Bıçak ucu bayırı, bayır mı dedi? Keşfedildi. Da da dan dararan dan daran dan dan dararan dan da çıkamıyorum buraya. Şuradan çıksam. Ha, seni bekliyordum mübarek. Gel buraya. Abi yapma ya. Niye kaçırıyorum? Zaten okumaz. İniyor, iniyor, iniyor. Her yolu denedim. Burada atamam bunu yoksa bulurlar. Çok kişiler. Bir zehir uygulayayım da şu okuma. Ee, neydi? İksirler. <clears throat> Zehir sağlığa zarar verme. Güzel. Bunu favorilere ekleyelim hatta. Dört tane var. Uğraşmayalım. Hadi dönün yerlerinize.
Pretty sure I heard something.
Yanından ok geçti, bir şey duyduğuna hala eminim diyorsun. Ama harbiden sıkıntılı bir durum. Abi ya niye vuramıyorum? Çok uzaklar. Şey skill'ine vermemiz lazım yakında. Ee, ok, zehirli okum da gitti ya. Tüh. Şey skill'ine vermemiz lazım. Ee, oku açınca şey yapıyorsunuz. Şuradan tırmanalım. Oku açıyorsunuz ee, ve görüntüyü yaklaştırabiliyorsunuz. Kılıçla denesem bunları almayı. Yine suikastçı olarak. Ama sneaking'im daha o kadar yüksek de değil.
Aa, geliyor bir tanesi. Zehiri şuna uygulayalım. Aa, buradan ben indiririm seni. Ölürsen. <gasps> Hayır. Gel buraya. Sen kimsin? Canın azmış zaten. Siz kimsiniz? Şurada iki gizlilik yapmaya çalışıyoruz. Yaptığınız işe bak. Ruhlarınızı da çalamadım ya. Kötü yaptınız cidden. Korkunca şey olacak diye. Oba! İşte bu. Öleceğiz diye korkunca kılıcı çekmek zorunda kaldım. Aslında kılıcımıza da ruh çalma şeyi atalayalım. Buradan imparatorluk yayına basamıyoruz. Şöyle yine uzun yoldan yapacağız ya mecburen. İmparatorluk kılıcına basalım. Karanlık yıldızı. Şimdi senin üstünde ne var? Kürek var. Kürek ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Daha oyunda bir amacını bulamadım. Ee, şuradan gidelim. Diğer öldürdüklerimizin üstündekileri de hacalayalım. Sonra lideri öldürmeye doğru gideceğiz. Altın. Birisi de şu tarafta öldüydü sanki ya. Hayır, direkt şu şu tarafta avlamıştım ya. Düştü öldü yazık. Hayır, düştü öldü değil ya. Şey oldu. Canı minnacık kaldı, geldi bizi öldürmeye çalıştı. Sonra aldık tabii façasını aşağıya. Aa. Altın, külçe korindon, maymuncuk. Level atlamamıza zırnık kaldı ayrıca. Bakalım. Haydut'un konuşması geçti ama bulamıyorum yerini şu an.
Is someone there?
Aa, bir dakika. Ah, ah, hayır, hayır. Yok, burada biri yok. Is someone there yok. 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 Allahu Ekber. Ben buradan nasıl geçtim?
My imagination.
Allah, uyuyormuş herkes.
Here's a surprise.
Kötü oldu ya. Diğerlerini uyandırmadık ama sanki. Aynen, diğerleri şey yapmadı. Uyanmadı işe. Şunla şey yapalım şimdi. Ee, silahlar. Yayımızı dolduralım bu sefer. Karanlık yıldız. Güzel. Şimdi levelimizi verelim. Kuvvete versek iyi olacak. Şimdi okçuluk yakınlaştırma gerekiyor. Tekel saldırı. Buna versek daha iyi olacak gibi. Tekellerle biraz ders, başımız dertte çünkü. Tamam.
Bir de enchant table bulursam bir şey basmam lazım kendi şey kılıcıma. Ee, ruh çalma eklentisi basmam lazım. Çünkü ihtiyaç oluyor. Şimdi şöyle çağrı büyülü kılıç seçelim. Sonra bunu elimize alalım diyeceğim. Burada almasak gerçekten güzel olacakmış. Kaç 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 kaç. Tekrar yaklaşacağım birazdan. Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim. Gelmesene. Gelme. Tamam, güzel. Niye onların yanında yaptım ki? Silahın süresi kaçmış bir bakayım. Ee, yüz yirmi saniye. Güzel, yeter bana. Şimdi onları yaklaşıp bir façalarını aşağıya almak lazım. Şeydeler ya. Alert halindeler. Yaklaştığım an hissediyorlar. Neyse şunu şimdilik kınına sokalım da. Sessizce ilerleyelim. Mevzilerinize dönüyor musunuz bakalım? Çoktan gitmişler. Allah kahretmesin. Ah!
Thought I heard something.
Yapacak bir şeyim yok kardeşim. Bağıramıyorum da, Z tuşuyla bağırılmıyor. Ruhunu çalamıyor muyuz bunun? Ballı ceviz şekeri. Güzel. Yengeç kıskaçı. Come on. Savaş mı istiyorsunuz?
All you got? Tell you what, you start running.
Of, acıtıyor. Altını alalım şunu. Bu şey ya. Şu an için şey çalmıyor. Ruh çalmıyor nedense. Onu bir şekilde çözmemiz lazım. Hoppa. Vurulsana kardeşim.
Thought I heard something.
Güzel. İşte böyle. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oh! Şu okumuza basalım. İmparatorluk yayı. Karanlık yıldız. Bir de iksir falan içelim ya da iyileşelim. Olmayan manamızla iyileşmeyi düşünüyordum. Ama olmadı. Aa, nidalar. Amansız güç. Tamam. Allah kahretmesin. <clears throat> İksir, iksir, iksir. Can iksiri var mı? Az iyileşme iksiri.
Sağlığı güçlendirme, iyileşme iksiri. Aa güzel. Bunlar yeter bana. Silahlardan da şu şeyi alalım. <clears throat> Baltayla öldüreceğim bunu ya. Ormancı baltası. Oh. Oh. Zar zor çıktık ya şeyden. Kombattan. Şey alalım şu okumuzu da yeniden. Ya da iyileşmeyi alalım. Bir iyileşelim adam gibi. <clears throat> Cidden sıkıntılı oluyor şey. Zorluk yüksek olunca. Ama idare ederiz. Halledemeyeceğimiz bir şey değil. <clears throat> Adamı keşke okla öldürseydim. Şeyi doldurdum, ruh. Aa, aslında benim yapmak istediğim o şey e, kılıçla gidip adamı arkadan hani bu, boğazını kesiyoruz ya, öyle yapmaktı. Ancak şuralardan amaçsızca ilerlerken burada adamların olduğunu görmedim. Bir sandık var mı? Ona bakmaya geliyorum şu an. <clears throat> Ha, sandık yok gibi. İçeride buluruz ya herhalde. Ee, sesim niye böyle çıkıyor? <clears throat> Aa, pickaxe. Ama şu an için ihtiyaç duyar mıyım? Yanımızda bulunsun ya. Bıçak sırtı. May şeyi, mayını diyecektim. Aa, madeni. Şu illüzyon büyülerinden muffle öğrenirsek o da işimize bayağı yarayacaktır. Çünkü ayak seslerimiz bizi sıkıntıya sokuyor. Ve ne şanslıyız ki adam burada. Şurada iki üç zehir basıp şuna adamı aşağı alabiliriz. Haydi. Ah abi. Hiç canı gitmedi ya. Zehir kuvvet yıkımı. Aa, kadınmış. Abi abi aha. Aha. <clears throat> Hmm. Çok fena aldı. <clears throat> Harbiden. Onun için başka bir yol deneyeceğiz arkadaşlar. İmparatorluk kılıcını elimize alalım. Ve çok sessizce ilerleyelim. Bir ölüm olacak oraya kadar yürümek bizim için ama Ayrıca tek elli silaha ihtiyacımız yok burada. Şunu takalım. Ee, sinsilik yüzde yirmi beş daha iyi duruma gelir. Ha tamam, zaten bu takılıymış. Şunu da giderken toplayalım. <clears throat> Çünkü kılıçla vurduğumuz zaman altı kat mı üç kat mı daha fazla hasar veriyoruz. Şu an için. Bir de kılıcın hasarı da yüksek. Belki bizim... Aa bir dakika, bize bakıyor. Hayır. Hayır. Şöyle bir şey yapmayı denersem ne olur? Aa, okumuzu elimize alalım. Güzel.
Someone there?
Sessizce. Şuradan yürü kardeşim. Az daha yürü. Az daha yürü. Az daha yürü.
Must be my imagination.
Geliyorum. Geliyorum anam.
Someone. I heard something.
on iki kat hasar verdik ama hiçbir işe yaramadı. Allahu Ekber. Bağır bağır bağır. Ya vurma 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 vurma.
I'm gonna put you down.
Vurma abi, vurma vurma, ne yapıyorsun?
You won't live to see tomorrow.
Ben yapmamız gerekeni buldum. Ne yapacağımızı buldum. Elindeki kılıcı alacağız. Hırsızlıkla. Ama bir dakika ya. Onun perki... Tüh. Deneyelim bir ama yine. Şunu deneyelim. Şöyle gidelim. Şu tarafa bir gel kardeş sen. İmparatorluk kılıcını çekelim. Sağlığa zarar verme ekleyelim. Bir de iksirlerden tek elli kılıç yükseltme bir şey var mı? İksir, hafif zırhı güçlendirme, ateşe direnç, iyileştirme iksiri falan. Bir dakika. F beş yapacağız. Sonra şuna bir daha F beş. Ah bir daha F, bir daha F beş. Bir daha F beş. Allahu Ekber. İşte bu. İşte bu. Ah. Ah. Ah çok rahatladım. Cidden çok rahatladım. Elindeki çok demir kılıcı. Saniyede yirmi altı hasar veriyor bir kere vuruşta. Pislik. Şuna bak. Keçi sakal bırakmış. Şunu sürükleyelim, böyle hiç hoş durmadı.
Adam gibi yat da. Şu bacağından da çekelim. Tamam. Böyle yat. Şu elinde uyuşmasın. Ölüyken bile. Tamam, iyi ya. Şimdi burayı bir temizleyelim. Neler varmış. Aslında şuradaki şey ateşi yakabilirmişiz. Ben bunu görmemiştim. Etrafa bakmak böyle şeylerde işe yarıyor işte. Postal. Burada maden var sanki. Maden yok mu? Aa, pickaxe. Sandıkta ne var? Ork yayı. Hmm. Arkay madalyonu. Ork yayını alalım bakalım. Çelik savaş balyozu. Bunu açabilecek miyiz acaba? Aa. Az daha sola. İşte budur. Yalnız suikastçiliğin getirisi de bu arkadaşlar. İmparatorluk insanı. Suikastçı olduğunuz zaman öldüremediğiniz insanları gizlice gidip tek hamlede aşağı alabilirsiniz. Ben burada demir kazarken şey e, bölüme son vermek istiyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Falkreath Mevkibe'nin gözüne girmeye devam etmeye çalışacağız. Bir ev yapana kadar. Hoşça kalın.